Bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Dünya başına yıkılmış gibi üzgün. Yanına gittim. Baktı. Dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. Teselli edeyim dedim. Çocuk dedim. Burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten.
Hiç intikam almadım, mutlu kaldı hep ruhum. Eskilerle finkat duyguların gayrimeşru. Bir sen bir gülüşün vardı, şimdi herkes elimde hiçbir şeyin kalmamasına sevinmekle meşgul. Kimse yoksa aklımda ailem var, ölü bir gelecekle bile diyemiyorum ver yansın. Ne istedilerse yaptım ama etrafım değiştirmek isteyip de soğuyanlar deryası. Artık içenler içmeyenlerle takılmıyor. Büyük hedeflerim yok artık, yarı yolda kalmıyorum. Adam yerine koymuyorsun ya aklında olsun. Artık hiçbir şey tek mesajına bakmıyor. Doğrulara inanmadı hiç, isterse yine inanmasın. Aşkı sadece şarkı yazmak için bir varsayım. Aslında hepiniz aynı kafada benle. Bütün gün gülüp de içerken aşk düşünmek nedir lan, izah yapın bana bunu. Susup durmayın, kurmayın pusu. Gözyaşın yıllanmış şarap, akarsu gibi duru. Evlilik teklifim de şöyle olacak. Benimle çay ve sigara içtiğinde mutlu olur musun? Bu senin birinci kez yanılışın. İki şarkı yazdım diye sanıyorsun karışığım. Psikolojim tanıyamayacağın kadar güçlendi. Özleyeceksin aklımda kalışını. İnsanın hayallerini bekletebilmek gibi bir gücü olsa keşke. Gelecekteki resmimizi çizme şansı tamamen kendimize ait olsa keşke. O zaman olurdu bir çift sözümle mor menekşe. Hala acıtıyor mu canını yavşağın yalanı? Evet bir şey başardım, dünyadaki safların en salağıyım. Herkeste sinir vardır, öğrenirsen basacağın damarı. Bütün paranoyalarım bir gün bitecek sanardım. Sen ilk defa sanıyorsun Enes, dört senedir kararsız. Hayat acımasızdır ya bizim gibi bir köşene çekilirsin ya da ne kadar öldürürsen o kadar yaşarsın. Sadece isteyen olmak götürmüyor ki sana. Sen üstündekine bakarsın, altındaki sana. İnsanoğlu ne yazık ki böyle, elindekinin kıymetini bilemez, yakar sigara. Fedakarlığım gizli kaldı, vicdanımı körelttin. Ben o kadar çabaladım da yaptıklarımı gören kim? Aslında çok söverdim de küfürlerim bile senin o sikilmiş duygularından önemli. Hayatı bitmişleri beş dakika git gör, içerken konuş ve söyle bana kim yarın kim dün. Hayatım senle noktalanmaz güzelim. Ya yazım yanlışım olursun ya da en fazla bir gül.